Herkese merhaba. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin başkentli vatandaşlara bir telefon kadar uzağında olan Başkent yüz elli üç hizmetini daha yakından tanımaya ne dersiniz? Çözüm odaklı belediye anlayışının en önemli uygulamalarından biri olan Başkent yüz elli üç, Ankara'da yaşayanların her türlü talep, şikayet, öneri ve ihbarlarını değerlendiriyor. Gelen başvurular incelenerek ilgili birimlere yönlendiriliyor. Ulaşılan netice kısa mesaj yoluyla birim denetim, rapor denetim ve cevap analiz aşamalarının ardından başvuru sahibine gönderiliyor.
Telefonun başında.
Çaresiz beklemeyin, umutsuzluğa kapılmayın ve en önemlisi başka operatörlerle karıştırmayın.
Bu konuda bu kadar şikayetçi olacağına bence elindekinin kıymetini bilsen çok daha iyi olur diye düşünüyorum hacı.
Kalıplaşan robotik cümleler yerine kurumsal ama insani üslubuyla iletilen talep ve sorunlara gece gündüz demeden samimiyetle çözüm arıyor. yüz yetmiş dört personeliyle üç vardiya halinde çalışan Başkent yüz elli üç her geçen gün daha da yükselttiği başarı grafiğiyle başkentlerin gönlüne taht kuruyor. Gönüllere taht kuruyor derken abartmadık. Son üç yılda iyileştirilen koşullar, verilen eğitimler ve değişen insan odaklı yönetim anlayışıyla operatör memnuniyet oranının yüzde ellilerden doksanlara yükseldiği bilgisini aldık. Kalite standartları gereği kayıt altına alınan görüşmeler yine kalite standartları gereği özenle çözüme kavuşturuluyor. Zaman zaman arayanların öfkesinin hedefinde kalan operatörler
Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz?
gibi çıkışlara da sıkça maruz kalıyorlar. Kimileri için mekanik bir varlık gibi görülerek kontrolsüz tavırlarla düşünmeden incitilen çağrı merkezi operatörleri de
Mazlum, mazlumu getirin bana.
birer anne, baba, kardeş, evlat. Zaman zaman gülümseten taleplerle karşılaşılırken ilginç diyaloglar da yaşanmıyor değil. S M S yoluyla kendisine gönderilen internet bağlantısını açan bir vatandaşın S M S metninde çerezleri kabul et yazıyordu, ben de kabul ettim. Kabul ettiğim çerezlerimi ne zaman göndereceksiniz diye sormasından tutun da Kızılay Metro Çarşısı'nda klasik müzik yerine
Keyfimiz ellere dert oldu.
çalınsın diyene, eko otobüs şoförü olan eski eşinin kendisini duraktan almadığı ihbarından, izlemek istediği kanalın televizyon sıralamasında nerede yer aldığını öğrenmek isteyenlere kadar zaman zaman derdini paylaşıp içini dökmek isteyenler tarafından da adeta ağlanacak bir omuz, gözyaşını silecek bir mendil muamelesi görüyor.
Nerede bu kumanda?
Unutmayın, Ankara'da yedi gün yirmi dört saat boyunca her an sizi dinleyen, sorunlarınızı sahiplenen, fikrinizi önemseyen birileri var.